Ladies and gentlemen, I am from manager Tufan Güven. Ya. Şu anda ünlü oyuncu Timuçin Devran'ın kapısındayım. İntihar etmesinden şüpheleniyorum. Timuçin, kanka. Bunu kime diyorum?
Vallahi boğarım seni ha. Yapımcıdan çok Azrail'le görüştük oğlum ya.
Bizim ofis boya bak, sen bu işlerden anlar mısın?
Anlar tabii ki, üç tane filme soktu beni.
Hiç görmedim seni.
Bak buradasın.
Üç, iki, bir, action.
Çok yaşa kardeşim.
Ne oluyor lan? Harbiden çok güzel kadınsın. Elvan Hanım. Pardon.
Giyineceksiniz ama değil mi?
Ben normalde giyinik gezerim. Yani giyinmeyi severim.
Yürü git lan. Sevgilimle beraber böyle bir projede yer almak istiyorum.
Saçını siktiğimin sarı pipisi.
Çok yakışıklı.
Allah Allah. Sen beleş estetik yapıyor musun?
Estetik mi yaptırsın?
Neşterle değil de hiltiyle girmemiz lazım.
Timuçin Devran. Bu yukarıdan düştü, vuruldu, kurşunlandı işte bu adam.
Başınız sağ olsun beyefendi, hastayı kaybettik.
Oh iyi iyi şükür, şükür. Güzel. Nasıl kaybettik? Öldü mü lan?
Ben mi öldürdüm?
Yok, ölüydü.
Nasıl öldü?
Ölü bir birey. Tercihen değil, yönelim. Durun! Yanlış ölüyü gömüyorsunuz.
Gel otur ya.
Kestik. Hocam biraz daha yakından mı alsak acaba?
Hallerimiz.
Kestik.
Çanta! Sürprizimi beğendin mi? Senin yapacağın iş.